PlayStation bir ile başlayıp altı yaşından beri oyun oynayan biri olarak artık yüzlerce oyun bitirmiş olduğumdan mıdır? Yoksa herkesin iddia ettiği gibi gerçekten oyunların giderek daha da kaliteden yoksun olarak piyasaya sürülmesinden midir? Herhangi bir oyun için çok iyi oyundu be demeyeli o kadar zaman oldu ki. Bitmemiş oyun teriminin henüz yaygınlaşmadığı iki bin on beş öncesi yıllarda neredeyse her mevsim oyun sektörüne yepyeni mekanikler kazandıran farklı bir oyun piyasaya damgasını vurur, hangisinin yılın oyunu olacağına dair fikir bile yürütemezdik. Şimdilerde ise daha Mayıs ayından bile kimin kazanacağını tahmin edebiliyoruz ki bu sektörün ne hale geldiğini dramatik bir şekilde gösteriyor. İskelet bir oyun olarak piyasaya sürülüp gelecek vaat ediyor diye para söğüşlemek için çıkarılmış erken erişim oyunlarına ya da koca koca firmaların bile finansörlerin sıkıştırmasıyla optimizasyondan yoksun bug ve glitch dolu bir şekilde erkenden piyasaya sürüp siz şimdi böyle oynayın biz ileride patchleriz dedikleri oyunlara yıllardır o kadar çok maruz kaldık ki eskiden olsa yüzüne bakmayacağımız, kötü ya da okey deyip geçeceğimiz oyunlar için şimdi hangisi daha iyi diye tartışmaya başladık. Tabii ki herkesin bir oyun zevki var. O yüzden de sağda solda o oyun alınmaz, bu oyun alınır gibi kavgalar veriliyor. Hal böyle olunca ben de forumlarda yiyin birbirinizi, ete para vermeyin, dinleyin NyctokiiN'i boşa para vermeyin temalı bir seri yapıp sizleri bu tartışmalardan kurtarmaya karar verdim. Bu serinin amacı her mevsim öne çıkan oyunlar içinden hem incelemesini yapmaya değer bulmadığım ya da incelemesini yapmaya zamanım olmadığı için konuşamadığım oyunları konuşmak, hem de bu oyunlar için alınır mı, alınmaz mı, hangi fiyattan alınır, kimler almalı, kimler almamalı gibi şeyleri anlatıp sizlerin bu insanların tartışmalarına maruz kalmadan fikir edinebilmenizi sağlamak. Oyunlara geçmeden öncelikle bu yaz gerçekten çok kötü bir yazdı. Ne umutlarla beklenen oyunların rezalet çıkışlar yaptığı, heyecanla beklenen devam oyunlarının eski oyunlarının satışlarını yükselttiği çok acayip bir yazdı bu yaz. Neyse, lafı daha çok uzatmadan takvim sırasına göre oyunlara geçelim. İlk oyunumuz on üç Haziran'da piyasaya sürülen ve bu mevsim çıkış yapmış hakkında olumlu şeyler söyleyebileceğimiz nadir oyunlardan biri olan The Alters. Alters bildiğiniz gibi on bir bitin piyasaya sürdüğü bir oyun. on bir bitte This War of Mine gibi, Frostpunk gibi etik değerlerinizi alt üst eden, hatta kendinizle alakalı bilmediğiniz şeyleri bile keşfetmenizi sağlayan oyunlarıyla ünlü. Fakat bunu yaparken silahlı çatışmaya girme ya da şehir kurma gibi oyunlardaki gameplay'i de ön planda tutan mekaniklerle donatırlardı oyunlarını ama Alters'ta gameplay'e çok kasmamışlar. Her bir oyun için onar dakika konuşmak istemiyorum, o yüzden çok kısa bir şekilde değineceğim. Oyun yabancı bir gezegende mahsur kalan bir adamın kendi klonlarını yaratarak gezegenden kaçma teşebbüsünü konu alıyor. Fakat bu klonlar ana karakterimizin hayatında yaptığı farklı seçimlerin birer ürünü, yani bir nevi kelebek etkisi diyebiliriz. Bu yüzden de her bir klonun farklı hayat hikayeleri, farklı meslekleri ve farklı istekleri var. Oyundaki amacımız da bu insanları kendi etik değerlerimize göre yöneterek gezegenden kaçmak.
Oyunun bu yönü hem çok gergin hem de çok eğlenceli. Zaten başta dediğim gibi on bir bitin olayı bu. Fakat bunun dışında kalan oyunun dışarıdaki oynanışı bana o kadar da eğlenceli gelmedi. Hatta eğlenmek değil de sanki oyunun sonunu görebilmek için bunları da yapman lazım denmiş gibi iyi yapayım bari diyerek yapıyorsunuz. Ve bunlar ne çok kafa yormanız gereken şeyler ne de çok eğlenceli şeyler. İşte şurada maden var, git oraya maden kur, onu da gemiye bağla, materyal olunca şu yolu aç vesaire. Dediğim gibi on bir bit buralara çok kasmamış ama oyunun güzel olan kısmı bu madenlerde kimler çalışıp radyasyon yiyecek vesaire bunlara karar vermek. Bu verebileceğiniz kararların en basiti, daha vermeniz gereken onlarca karar var. O yüzden oyun genel çerçevede sıkıcı ya da kötü bir oyun değil. Oyun alınır mı? Xbox'ta olmasına rağmen kesinlikle koleksiyonuma katmalıyım denecek kadar muhteşem bir oyun değil. O yüzden Xbox'ta bedavayken alınmaz. Ama ileride bir gün Xbox'tan kalkarsa on sekiz dolarlık tam fiyatını bile hak eden bir oyun kesinlikle alınır. Bir diğer oyunumuz yirmi iki Temmuz günü piyasaya sürülen Abiotic Factor. Survival Crafting Half-Life. Oyun çok keyifli bir oyun. Half-Life'ı ve Survival Crafting oyunları seviyorsanız bu oyuna bayılacaksınız, bu çok net. Indie bir oyun olmasına rağmen silah çeşitliliği, harita kısa yolları, düşmanlar, oyun her şeyle gayet yeterli. Tek de oynayabiliyorsunuz, altı kişi co-op da oynayabiliyorsunuz. Oyunda yeme içme dışında sıçma göstergesi bile var. O derece realistik bir survival deneyimi yaşayacaksınız. Abiotic Factor aslında on iki dolara piyasaya sürülmüştü. Fakat erken erişimden çıkar çıkmaz fiyatı on sekiz dolara çektiler ki on iki dolar böyle bir indie oyun için olması gereken fiyattı. Peki alınır mı? Oyun Game Pass'te olmasına rağmen özellikle Survival Crafting oyunları seviyorsanız on sekiz dolar çok fazla ama indirimde kesinlikle alınır. Bir diğer çok konuşulan ve yirmi dört Temmuz günü piyasaya sürülmüş olan oyun Wuchang. Wuchang ne çok iyi ne de zaman ayırmanıza değmeyecek kadar kötü bir oyun. Oynanışı her ne kadar basic bir Souls-like olsa da karakterin hareketlerinden tutun, silah çeşitliliğinin ve skill'lerinin azlığına, bossların combat tasarımından tutun, skill ağacının basitliğine kadar her şey, tüm Souls-like oyunları bitirdim, Souls-like açlığım var, yoklukta gider dedirten bir oyun haline getirmiş Wuchang'ı. Ama yoklukta gider dediğime bakmayın, gerçekten yoklukta gider. Yani oyun sizi oyunu bitirene kadar hiç sıkmıyor ki bu da oyun kötü bir oyun değil demek. Aslında Wuchang için uzun uzun konuşmak, daha denk örnekler olsun diye From Software'inkiler hariç diğer Souls-like oyunlarla karşılaştırmak falan istedim. Ama hiç gerek yok. Oyunda dört farklı silah türü var ve hangi türle oynamak istiyorsanız ona puan veriyorsunuz. Zaten silahların da üç dört tane falan skill'i var. Bir tanesini seçip oyunun sonuna kadar gidiyorsunuz. Bu kadar. Her Souls-like'da olduğu gibi saldırı kalemini artırmak için büyüler var ama çoğu üzerine karakter yapılandırması kuracağınız kadar güçlü ya da ilgi çekici değil. Ki oyunda zaten karakter yapılandırması diye bir şey de yok denecek kadar az. Ama yine de bölüm dizaynları güzel. Ayrıca tüy biriktirip yetenek ya da büyü kullanma gibi kendine has özellikleri de var. O yüzden demin de dediğim gibi oyun sıkıcı ya da kötü değil, sadece basit ve düz. Bir de üstüne oyunun optimizasyon gibi çok ağır teknik problemleri de var. Sürekli kasmalar, takılmalar, oyun yüksek F P S gösteriyor ama sanki hep yirmi beş F P S gibi hissettiriyor. Zaten Steam'den şu etiketi almasının asıl sebebi de bu. Yoksa bu etiketi hak edecek bir oyun değil Wuchang. Çok daha iyisini hak ediyor. Peki alınır mı?
Xbox'ta bedava olduğu sürece eğer ki Souls-like koleksiyoncusu değilseniz çok net bir şekilde alınmaz. Xbox'tan kaldırılırsa da yirmi ila yirmi beş dolar bandına düşerse alınır. Şimdi gelelim yine yirmi dört Temmuz'da çıkışını yapan, benim de uzun zamandır sabırsızlıkla beklediğim ve çok büyük hayal kırıklığına uğradığım Killing Floor üçe. Ne desem ne söylesem hiç bilmiyorum ama şu franchise'ın içinden nasıl geçtiniz lan? Killing Floor üç çıkmadan önce playtest'ine katıldım. Oyun o kadar kötüydü ki herhalde bu sadece server stres testidir, yoksa bu oyunu bu şekilde çıkartamazlar zaten demiştim. Çıkartmışlar. Teknik konuları geçiyorum, oyunun mizacını yok etmişler. Eski oyunda sınıflar karakter bound değildi, istediğiniz karakterle istediğiniz sınıfı oynayabiliyordunuz. Fakat geliştiriciler kendi oyunlarının nelerden dolayı sevildiğini tam olarak anlamamış olacak ki bu oyunda LoL'de karakter seçer gibi karakter seçiyorsunuz. Bravo abi. Çok tepki gelince sınıfları karakterlerden ayıracağız dediler ama tek sorun bu değil ki. Map dizaynları, düşman tasarımları, karakter hareketleri, ateş etme animasyonları, vuruş hissi, her şey boktan. Oyunun temeli boktan. Silah çeşitliliğinin azlığını falan geçiyorum, onlar ileride eklenir vesaire. Oyunun temeli boktan. Demin saydığım şeyler sonradan düzeltilebilecek şeyler değil. Oyunu baştan yapman lazım. Payday üçte ne olduysa al sana Killing Floor üç. Yani Payday iki de Killing Floor iki de çok sevdiğim oyunlardı. Ama devam oyunlarının bu şekilde çıkması yüzünden önceki oyunları da ağız tadıyla oynayamıyoruz. Bu oyunu bu şekilde çıkaracağınıza çıkarmayın da önceki oyunları bari oynayalım. Oyuncu sayısını bölmeyin amına. Peki ne oldu biliyor musunuz? Killing Floor üç çıktıktan sonra Killing Floor ikinin satışları da oyuncu sayısı da arttı. Ve oyun çıktıktan on beş gün sonra da Killing Floor ikinin oyuncu sayısı Killing Floor üçü geçti. Çok bekliyordum Killing Floor üçü, en az bir ay aralıksız oynarım diyordum ama hem franchise adına hem de kendi adıma en az Payday üç kadar büyük bir hayal kırıklığı oldu benim için. Adamlar üçüncü oyunu yapıp ikinci oyunun satışlarını yükselttiler. Bu başarılarından ötürü de Tripwire'ı kutluyorum. Tabii ki bunu başaran ilk firma değiller ama yine de umarım kadrolarını tekrar bir gözden geçirirler. Bakın daha optimizasyondan falan bahsetmedim bile ki o da leş ama daha fazla konuşmak da istemiyorum. Alınır mı?
No! No!
Bir diğer yine aynı gün çıkışını yapmış ve ne alaka diyeceğiniz oyunlardan biri olan Mage Arena var sırada. Mage Arena'yı bu videoya koymamın sebebi neredeyse üniversite ödevi diyebileceğimiz bir oyunun on yedi bin kişilik oyuncuya ulaşması ve birçok büyük yayıncının da yayınlarında bol bol yer vermiş olması ki oyunu popüler yapan tek şey büyüleri konuşarak kullanıyor oluşumuz. Onun dışında oyun o kadar basic bir oyun ki en fazla bir üniversite ödevi falan olabilir. Fakat bence oyunun bu başarısından sonra farklı geliştiriciler büyülerin sesle yapıldığı daha gelişmiş oyunlar deneyecektir. Çünkü talebi gördüler. Hatta şu an geliştirmeye başlamışlardır bile, yakında bol bol görürüz. Alınır mı? iki dolara arkadaşlarınızla farklı bir deneyim yaşayabileceğiniz bir oyun Mage Arena. Hem oynadıkça level falan da atlıyorsunuz, oradan da yakalayabilir sizi. Yani sırf yaşattığı farklı deneyim için iki dolar verilir. Ve Temmuz ayının son oyunu.
yirmi dokuz Temmuz'da çıkışını yapmış ve Killing Floor'a yakın tepkiler almış olan bir oyun, yani Grounded iki. Hem oynanışı hem grafikleri hem de karakterleriyle tatlış mı tatlış, sektörün sevilen survival crafting oyunlarından biriydi Grounded. Fakat ikincisi ne yazık ki bol bol teknik problem barındıran ve devam oyunu olmasına rağmen birinci oyundaki özelliklerin dahi olmadığı bir oyun olarak piyasaya sürüldü. Geliştiriciler de bu durumla alakalı birinci oyundaki özelliklerin zamanla ekleneceğini söylediler. Devam oyununa önceki oyundaki özelliklerin zamanla ekleneceğini söylediler. Oyun zaten optimizasyonu bozuk, bol bol bug ve glitchle piyasaya sürüldü. Bir de üstüne bu açıklama gelince insanlar tabii ki çıldırdı. Tamam, oyun erken erişim oyunu ama bu kadarı da biraz fazla. Hiç yoktan bir sene daha erteleyip birinci oyundaki özellikleri ekledikten sonra piyasaya sürselerdi, şu an erken erişimdeyiz, zamanla yenilikler getireceğiz diyebilirlerdi. Ama neyse ki Killing Floor'un aksine oyunun temeli sağlam ve birinci oyunda olmayan birkaç şey de eklenmiş. Ben çok büyük tutkunu değilim, o yüzden umarım düzelir demekten başka bir şey demek istemiyorum. Fakat bu devam oyunlarının sırf franchise'ın adını kullanıp yarım yamalak piyasaya sürülmesinin boku çıkmaya başladı. Kimse ses çıkarmazsa da bu işin sonu nereye varacak bilmiyorum. Oyun alınır mı? Teknik problemleri düzelmeden eğer ki çok büyük fanı değilseniz Xbox'ta bedavayken alınmaz. Teknik problemleri düzeltilirse de zamanla geliştirildikçe yirmi dolarlık fiyatını hak edecektir diye düşünüyorum. Ama size tavsiyem, oyunun hayranlarından biriyseniz oyun düzelene kadar oyunu satın almayın. Çünkü siz satın alıp oynadıkça bunlar zaten yere sıçsak onu da eğilip alırlar diye böyle bozuk bozuk oyunları çıkartıp dururlar. Siz de adam gibi oyun oynayamazsınız. Bunu Grounded özelinde söylemiyorum. Teknik problemlerle çıkış yapan tüm oyunlar için geçerli. Yani sırf bir franchise'ı seviyorum diye problemli de olsa oyunu satın aldıkça aslında sevdiğiniz oyuna kötülük yapmış oluyorsunuz, bilginize. Evet, yavaştan Ağustos ayına geçelim. Şimdi bir Ağustos'ta piyasaya sürülen ve yine seveni çok olan bir serinin devam oyunu yani Titan Quest iki var sırada. Titan Quest'in ilk oyununu geliştiren ekip Iron Lord'u ve Titan Quest'i asıl yapan ekip Iron Lord'dan ayrılıp Create Entertainment adında başka bir firma kurdular. Hatta ilk oyunları da Grim Dawn'du ve single player A R P G dendiğinde akla gelen ilk oyunlardan biri oldu oyun. Benim de çok sevdiğim gerçekten başarılı bir oyundur Grim Dawn. Neyse, demem o ki herkesin sevdiği Titan Quest'i yapan ekip Titan Quest ikiyi yapan ekip değil. Titan Quest ikiyi bambaşka bir ekip geliştirdi ve ben bu ekibin Titan Quest biri oynadığına bile emin değilim. Oyun daha erken erişimde ve tam değil. O yüzden kesin bir şey söyleyemiyorum ama oyun erken erişimde olduğundan dolayıdır umarım şu an zırh setleri, hikaye, itemlar gibi birçok açıdan eksik olsa da oyunun temeli şaşırtıcı bir şekilde güzel. Yani T H Q ben sadece Titan Quest'çilerin parasını alıp çıkacaktım demez ve oyunun üzerine düşerse oyun gerçekten güzel yerlere gelebilir, bekleyip göreceğiz. Alınır mı? Demin de söyledim, bekleyip göreceğiz. Oyunun şu an yaklaşık altı saatlik bir oynanışı var ve hikayede sadece bir bölüm oynayabiliyorsunuz. O yüzden bunları bilin, ona göre karar verin. Fakat size önerim, serinin ya da türün hayranı değilseniz acele de etmeyin.
Son oyuna geçmeden önce şunları da söylemek istiyorum. Videonun bu kısmına kadar benim ortalama ya da kötü dediğim oyunlar içerisinde mutlaka sevdikleriniz ya da iyi bulduklarınız olabilir. Fakat inanın tüm bu oyunların çok daha iyi türdeşleri piyasada mevcut. Eğer ki merak ediyorsanız da bu oyunlar içerisinden hangisini istiyorsanız söyleyin, size daha iyi bir türdeşini memnuniyetle öneririm. Tabii ki elimden geldiğince. Ve yaz ayının son oyunu. Aslında son oyunu değil, Lost Soul Aside de vardı ama ayın yirmi dokuzunda çıkış yaptığı için videoya yetişmeyeceğini düşündüğümden es geçmek zorunda kaldım. O yüzden son oyunumuz yedi Ağustos'ta çıkışını yapan ve oyuncuları ortadan ikiye yaran bir oyun, yani Mafia the Old Country. Kimisi çok sevdi, kimisi hiç sevmedi, kimisi bir mafya oyunu için zayıf buldu ama okey bir oyun deyip geçti. Aldığı puan da ortadaki, bu puanlara oyunun optimizasyonundan dolayı eksi verenlerin de dahil olduğunu unutmayın. Tüm bunlardan bağımsız olarak söylüyorum, Mafia the Old Country oynarken hem çok sıkıldığım hem de çok eğlendiğim yerler oldu. Sıkıcı olan kısım şuydu ki oyundaki görevlerin çoğu şuraya git biriyle konuş, ata bin şuraya git biriyle konuş, arabaya bin şuraya git biriyle konuş. Oyunun zaten ilk üç saatinde bir kere falan ateş ediyorsunuz. Onun dışında bu ilk üç saat bıçağını bileyle birini öldür, ondan biley taşı al tekrar bileyle başkasını öldür şeklinde geçiyor. Bir de niye herkes yanında biley taşı taşıyorsa amına. Bir de üstüne sırf oyun on saatin üzerinde demek için don lastiği gibi uzatılmış bir hikayede eklenince oyunda çok fazla sıkıldığım yer oldu. Tüm bunlara bir de leş gibi bir optimizasyon da eklenince baygınlık geçirecektim. Ama oyun kötü mü? Değil. Güzel hazırlanmış aksiyonu bol görevleri de vardı. Harika çevre grafikleri vesaire. Bir şekilde kendini sonuna kadar oynatıyor. Yine de hikaye vesaire iki bin yirmi beş yılında çıkmış bir mafya oyunu için önceki oyunlarına kıyasla zayıf olduğunu düşünüyorum. Peki alınır mı? Alınır ama elli dolara asla. Oyunu oynayanlara soruyorum. Bu oyun Mafya serisinden bir oyun değil de Enzo'nun Maceraları adı altındaki başka bir oyun olsaydı fiyatı ne olurdu? Oyun alınmaz gibi bir iddiam asla yok. Fiyatının elli dolar olduğuna da bakmayın. Şu an franchise'ın adıyla alabildikleri kadar almaya çalışıyorlar. Herkes nasıl bir oyun yaptığının da farkında. Gelen yorumlardan sonra yakın bir zamanda büyük bir indirimle yirmi yirmi beş dolar bandına düşecektir. O zaman alınır. Evet, gördüğünüz gibi bu yaz yalnızca sıcaklarla değil oyunlarıyla da bizleri bunaltan bir yaz oldu. O yüzden bu yaza en uygun şarkıyla sizleri uğurluyorum. Eğer bu videoyu beğendiyseniz like atmayı, bir sonraki videoyu merak ediyorsanız lütfen abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın.